商品や壊れ物、および 食料品はお入れにな らないようお願いいたします。
İşte otobüs ilanı veriyor ki otobüsünüz geldi arkadaşlar. Sizin otobüsünüz geldi, binebilirsiniz.
ジェイアールいちばん乗り場の高松行きはちじごじゅっぷんの発車となります。
Abimiz sağda ilan veriyor. Bu bizim otobüs değil. Benim otobüs bir yirmi beş dakika sonra gelecek. Ee, Tokyo'ya, Tokyo'dan da e, Kamakura'ya, Fuji'ye taraf gideceğiz. Ee, bundan dolayı beş saatlik, altı saatlik yolculuk var. Neden otobüsü seçtim? Ya şöyle açıklayayım. Otobüsü neden seçtim aslında arkadaşlar. Şimdi şöyle ben e, Osaka'ya gelirken Tokyo'dan e, Tokyo'dan e, Narita Havalimanı'na geçtim. iki saat. Orada bekledim bir saat, üç saat. Zaten uçuşta bir saat on dakika, dört saat on dakika. Artı oradan da Osaka'ya, yani şeye, e, Osaka'ya merkeze gelmek e, bir iki saatimi aldı.
ただいまジェイアールいちばん乗り場に停車中バスははちじ ごじゅっぷん発 の高松行 きです。
Ya altı yedi saat zaten oluyor.
ご利 用のお客様は ジェイアールいちばん乗り場 へお越しください。
Otobüs kullanmam daha mantıklı olmaz mı? Zaten altı saate ben e, istediğim yerdeyim.
ただい ま改札を 行っております。なお、学生割引をご利用のお 客様は学 生証のご準備もよろしくお願いいたします。
Ondan dolayı otobüs kullanıyorum şu anda.
トランクル
Bir gün olur da eğer yolumuz Kyoto'ya düşerse, ya otobüs terminali burada. Yani Japonya'nın şehir içi otobüs terminali burası. C, C R yazılan yerler. Ben bu sağdaki terminal çok büyük.
ただいまジェイアールいちばん乗り 場に停車中バスははちじごじゅっぷん発 の 高松行きです。
Çok büyük olduğunda karıştırılabilir ama ya ben bir, bir saat, bir saat değil de kırk dakikamı aldı bulmak burayı.
ご利用のお 客様、ジェイアー ルいちばん乗り場へお急ぎお越 しください。
Çünkü ha, yapı, atılan bilette de yazmıyor.
ただいま 改札を行っております。なお、学生割引 ご利用のお客様、学生証のご 準備もよ ろしくお願いいたします。
Yani bilesiniz, bakın burası. Abi misale ilan veriyor. Nerelerden geçilecek, nasıl gidilecek onun ilanını veriyor.
トランクルーム には貴重 品や壊れ物、および食料品はお入れにならないようお願いいたします。ジェイアールいちばん乗り場の高松行き。
Sıradayız. Otobüsümüz de geldi. Ücretsiz Wi-Fi var ama yani umarım yüz megabayt falan değil. Flixbus'lardaki gibi tam bir kandırıyorlar da ücretsiz Wi-Fi diye ama ücretsiz olmuyor. Abimiz açtı. Hadi bakalım. İşte böyle bu şekilde ilan veriliyor. Bir on beş dakikalık durak. Bakalım durakta ne var? Ee, Japonya'da bir o, otobüs durağı böyle. Biraz ferahlayalım. Bir yerlere gidelim. Burada bir yerler var. İnsanlar ne yapıyor burada abi ya? Taşların üstünde. Ne yapıyor bu abimiz burada? Acaba? Oo, burada güzel manzara var abi. Manzarayı kaçırır mıyız? Kaçırmayız tabii. Bakalım. Oo, çok güzel ya. Bir Japon köyü galiba. Evet abi. Bir Japon köyü.
Ben burada yaşardım abi. Ben Tokyo'da veya Osaka, Kyoto bu şehirlerde değil, sırf bu Japon köyünde abi gelip yaşardım. Ya ne derseniz deyin, ben bu köyde yaşardım. Çok güzel ya. Evler, manzara. Tabii yaşam kalitesinin yüksek olması da buraya dahil. Bir kontrol edelim buralarda ne var? Ne satıyorlar? Bizi böyle bir şey karşılıyor. Çantalar var abi. Bu arada kendisi otomatik açılmıyor. Takman lazım. Ha, hazır yemekler var burada. İstediğiniz yemeği seçiyorsunuz. Otomatik pişiyor, veriyor. Diyorsunuz. Kahve makineleri var. <laughs> Helva değil arkadaşlar. Bu farklı bir şey. Ee, bir şey, e, abi fasulye mi ya? Ne? Tatlı fasulye.
順番前後させていただきます。いちのにじゅういちばんでお待ちのお客様、カウン ターまでお越しくださいませ。
Tatlı fasulyeye benziyor. O kaleme bak abi, ince kalem. Hmm. Bir süt ürünleri var. Burada hazır sandviçler var. Çok fazla domuz eti kullandıklarından neredeyse her şeyi almayabilirsin. Hediyelikler var. Oo, samuray kılıçları var. Çok iyi. İki samuray kılıçları var burada. Alsam mı acaba bundan? Alınabilir aslında. Bu ne abi? Bakalım. Ha, bu galiba sahte ya. Ben de orijinal düşündüm. Kılıçmış dedim. Oyuncakmış ya. Bu samuray tarağı. Bu da ayıcık da ne bilmiyorum. Kahve falan var. Bir tane kahve alalım. Ama nereden alalım? Güzel bir soru. Nereden alalım? Bu kızdan alalım ya. Bakalım. Bu ne? Kahve makineleri. Neyse. Lavaboya gideyim. Sonra bir bakarım. İşte otobüsümüz böyle. Acaba buraya silen arkadaşlar nerede? <laughs> Hiç kurutulmuş tatlı balığı gördünüz mü? İşte burada ben görüyorum.
Otobüste işte böyle işte dakikasını yazdılar ki yabancılar, anlamayanlar anlasın. İşte gelişmiş ülkelerde e, sigara çekme alanı böyle bir yerdir. E, yani sigaraya geliyorsun abi, burada çekiyorsun. Başka bir yerde sigara içemezsin çünkü insanları rahatsız edemezsin. Yani bakın burada insanlar içeride sigara içiyorlar. Bakalım. Evet, uzun yolculuktan sonra artık geldim nihayet. Ee, Tokyo'ya döndüm. Çünkü neden? Tokyo'dan e, Fuji'ye gideceğim. Fuji ve Kamakura. Fuji Dağı'nı görmeye gideceğim. Ee, Fuji Dağı'nı herhalde bilmeyen yoktur. Yol çok rahat geçti abi. Yani profesyoneller, profesyoneller olunca böyle oluyor yani. Abi hiç böyle silkelenme, mide bulanması hiçbir şey yok. Yani süper sadece. Şu anda trenimi bekliyorum. Ee, trenim gelsin. Trenimle birlikte otelime geçeceğim. Otelim yine aynı şekilde Japon tarzı bir yer. Daha uyguna geliyor.